Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölüm yine dediğim gibi en sonki bölümden devam ediyorum. Ne yapmıştık? Tanıtım yapmıştık. Şimdi Nether portalı yapmayı düşünüyorum. Ne düşündüğümün ne önemi var? Gündüz olmuş. Ne lazım bize? Ne lazım? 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 Evet, şimdi hızlı bir şekilde e, elmas bulmamız lazım. Elmas. Elmas bulup Nether portalı, Nether geçişi yapacağım. Tak tak tak. Neredeydi bunun şey elmaslar? Elmasları nereye koymuştuk? Elmas arıyoruz. Elmas arıyoruz. Elmas şeydeydi ya. Maden. Madenlerin oradaydı elmas. Elmasımızı alalım. Elmastan kazma yapalım. Kovamızı alalım. Kova. Kova demir. Elmas kova. Evet, elmasımız buradaydı. Şöyle alalım. Demirimizden alalım. Kovamız vardı ama nerede? Çubuğumuz yok. Çubuk, çubuk, çubuk. Çubuk, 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 çubuk. Nasıl olmaz çubuğumuz burada? Çubuğumuzu da aldık. Hemen bir tane elmastan kazma. Elmas kazmamız tamam arkadaşlar. Şöyle. Başka ne yapacaktık? Kova. Bir. İki tane kova yapalım. Diğer şeyde de vardı elmas galiba. Diğer kasaba gibi yer yapmıştım ya arkadaşlar. Orada da elmas vardı sanırım. Sanırım. Hemen hızlı bir şekilde şunu da yiyelim. Saydım. Kaç gün oldu. Evet, okullar açılacak mı açılmayacak mı? Korona. Şu an çok büyük bir gündem. Suyumuzu aldık. Bir yanardağ bulmamız lazım. Şurada bir yanardağımız, lavımız vardı. Oraya gidelim. ikiye üç oranla yapılıyordu galiba. ikiye üç sanırım. Hadi hızlı hızlı hızlı. Saydım. Alright. Eyvah. Evet. Şimdi şunları başlayalım kazmaya.
Nether portalı yapalım. Bu bölüm böyle geçsin. Evet, buzlu kova meydan okuması. Yeni tarifler açıldı. Tarif kitabını kontrol edin. Falan filan. bir, iki, bayağı da, bayağı kaç tane lazım bilmiyorum. Ama lavda erimezsek iyidir. Şunu alayım şuradan. Şunu da şuradan alayım. Bakalım bu bölüm nasıl olacak. Uzun süredir böyle çekmiyordum arkadaşlar. Bakalım videoların izlenmesi nasıl olacak. Farklı videolar geliyordu. Hemen şuraya bence şunu dökelim. Yakmasın bu bizi. Şuraya dökelim. Şuraya dökelim. Şunu da şuraya alayım. Şunu da şuraya dökeyim. Burada lav kalmayacak yemin ediyorum böyle. Evet, bunu da kıralım biraz. Kaç tane oldu? Envanterimde gözükmüyor. E'ye basmam lazım. dört tane olmuş. Bize daha çok lazım. Fazlası zarar etmez. Biraz fazla kasalım. Elmas da bile zor kırılıyor. Portala gidip ne yapacağız? Portala gideceğiz. Bakalım bir nasıl portal. Daha sonra e, kale yapımına başlayacağım. Sanırım bu videodan sonra kale videoları gelebilir. Kalenin nasıl yapıldığını bilmiyorum. Daha önceden Yusuf'un bir tane videosu vardı kanalımızda, kale yapmıştı. O videoya bakabilirim. Ya Yusuf olsa o çekseydi daha güzel olabilirdi. Benim bir planım var. O plana göre gideceğim ama çok sıkıcı videolar olmasın istiyorum. O da kale yapımı çok uzun sürecek. Hızlandırabilirim veya ara ara video çekebilirim. Bu da ne olur? Bizim e, izlenmemizi arttırabilir sanırım. Güzel bir kale yapsak böyle merdivenli merdivenli falan filan böyle kuleli, ufak tefek kuleli. İçinde gezinebilsek böyle. Bence güzel olur. Neden olmasın? Şimdi bunu alınca lav üstümüze gelecek mi? Lav bizi öldürecek mi? Gelmedi, öldürmedi. Ha, şunu şuraya dökeyim çak. Kat. Bir tane iki tane daha kıracağım, sonra gideceğim. Yeter herhalde. Büyük ihtimalle yetecek. Ha, şunu da kırayım gideyim. ikiye üç oranla yapıyorduk galiba. Taş mı koyuyoruz, toprak mı koyuyoruz aralarına bilmiyorum. Hemen şuraya. Portalı da güzel bir yere yapmam lazım. Şuraya yapsam mı acaba?
Meydan olsun. Meydanlarda. Meydana yakın bir yerde olsun. Bu arada yeni aldığım boya mikrofonuyla kaydediyorum. Yaka mikrofonu boya. Diğer mikrofonlarım arıza o arıza verdi. Arızalı oldu. Arızalı. bir, iki. Şuralara kırık taştan koyalım abi. bir, iki. bir, iki, üç, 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 bir, iki. Ya, bizim şey yapmamız, şuradan bir tane biraz bir şeyler alalım. altmış dört. Evet şöyle. üç. Ben internetten böyle diye biliyordum ama olmadı galiba. Şimdi internetten baktım, çakmak taşıyla demirden çakmak taşı çakmak taşıyla demirden bir çakmak taşı yapmamız lazımmış. Galiba öyle. Ben de bilmiyorum. Bunu ilk defa denedim. Olmazsa bu video çöp olacak. Hemen hızlı bir şekilde gideyim şöyle. Tak. İlla vardır buralarda bir yerde çakmak taşı. Vurma. Bunu da öldürelim. Hızlı bir şekilde öldürelim. Eyvah eyvah. Gelen gelene, gelen gelene. Ulan ölmeden şunu bir hemen bir kanımızı dolduralım. Şunu alayım. Evet, şu çakmak taşı, demir. Ha, şunu alalım şöyle elimize. Saygı. Evet arkadaşlar, bu şekilde videomuz devam ediyor. Karanlık olmadan, karanlık olmadan diyecektim, karanlık olmuş. Hemen eve gidip yatayım, sabah yapayım. Çok dandik duruyor. Hemen yatıp tak. Evet, oklar saplanmış ayağımıza. Bu video da bayağı uzun oldu. Bu videoyu da bitirelim. Bu videoları yayınlamamız lazım.
Kanalımızda arkadaşlar yorum yapın ne istiyorsanız, nasıl videolar gelsin istiyorsanız ona göre ben de video çekeyim. Şak diye vuruyoruz bir tarafa. Evet oldu. Girelim mi bakalım? Girelim mi bakalım diyeceğim ama şu bir karnımızı doyuralım. Buraya giriş yapalım. Daha sonra kafası güzel burada. Sarhoş oldu. E, niye gitmedi? <laughs> Bu gidecek şimdi. Şu an bunun da kafası güzel oldu. Oğlum bu ne ya? Öl- öleceğiz yemin ediyorum. Nasıl girileceğini bile bilmiyorum. İbo veya Yusuf olsaydı gösterebilirdi. Evet. Burada durdum. Evet, şimdi arazi yükleniyor burada ve girdim. Çok değişik bir mekan. Nether taşı diyor. Bunu buradan almayacağım. Şöyle. Bu taşlardan dekor aslında yapılabilir. Biraz yanıma alayım. Şurayı da kaybetmeyeyim. Nasıl o, o halde. Işık taşları falan var galiba burada. Şu ne taşı? Ne verdim? Nether kuravası. Bunlar ne işe yarıyor onları da bilmiyorum. Onları da yazarsınız arkadaşlar. Yorum olarak. Eyvah eyvah eyvah. Yandım. Ölmeden çıksak şundan bölümü bitirsek güzel olacak. Hala yanıyorum. Su yok mu? Aa, kova var aslında burada. Yanımızda bir kova su var. Şuraya bir şey yapsam mı acaba şöyle? Suyu döksem mi? Aa, su dökülmüyor. Buraya su dökülmüyor. Bunu da öğrenmiş olduk. Biraz gezmek düşün. Aha şuraya bak, yanıyor. Alev alev her taraf. Aha şurada bir tane yaratık var. Geziyor.
Çok durmayacağım burada. Derken de geziyorum sürekli. Neyse bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bu video bu kadar yeter. Belki video dışında gezerim. Ölmeden şundan bir çıkayım. Evet, arazi yüklendi. Hop dedi. Zombiler geldi hemen yanımıza. Tamam arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Megaminecraft Survival serisinin bu bölümünde gördüğünüz gibi Nether nasıl girildiğini de bilmiyordum. Yaptım, girdim. Sonraki bölümlerde ee, bakalım neler yapacağız. Şu taş şey oluyor mu ona bir bakayım. Bir şeye dönüşüyor mu? Dönüşmüyor sanırım. Fırına atılıyor mu onu da bilmiyorum. Fırına atılıyorsa bir şey yapılıyorsa. Evet, fırına atılıyor ama ne yapıldığını bilmiyorum. Bakalım neye dönüşüyor ve bundan sonra e, videoyu bitireyim, göreyim bakayım ne olduğunu. elli bir tane kalacak ve parlak bir şey mi dönüştürüyor? Ne yapacak acaba? Evet, bakalım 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 bakalım. Bingo. Nether tuğlası oldu. İyi, bunlardan bir şeyler yapılır. Tuğla, tuğlalardan acaba şey yapabiliyoruz mu? Nether tuğlasından ne yapılır? Diorit, granit, tuğla. Dört tane nether tuğlasından ne yapılır acaba? Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın. Bay bay.